Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte borçları alalım ilk önce. Sonra ne yapacağımızı konuşuruz.
Oh!
Tam borç hazır.
Nerede?
Üst katın tuvaletinde.
Niye tuvalet attın hep?
Tuvaletimi yaparken borç söyledin.
Tekini blok yapmış bir de.
Evet, çünkü ben...
Kayması daha kolay olur.
Hı hı.
Sen de mi blok yaptın ya?
Evet. <laughs> Blok yapmışsak ne oldu?
Şimdi.
Ekmek al.
2 32 ekmek kaç?
2 TL.
Tamamdır.
Ekmek çok ucuz ha.
Aynen 1 TL. 16. 16 2 tamam. Oh. Ekmek. Ekmeğimizi aldık.
Koy 16 tanesini.
Bu arada buradakiler ayrıca senin.
Hı.
Hatta hepimiz istediğimiz yerden içelim değil mi?
Evet.
O zaman ben hepsini alıyorum.
Hayır alma şu an. Ben kendi bölümümde de yiyeceğim. Biraz şey ye şu an.
Ne?
Karnın acıkınca birçok şey yiyemiyorsun.
Niye?
Efe o değil
Ekmek arası patates yiyeceğim.
de zırhın güzel ha. Değil mi? Böyle zırh yaptığım güzel mi olmuş?
Kimin evi?
Erkan'ın.
O kim? Sen.
Evet. Yatak satıyorum artık.
Elma ister misin?
Yatak satıyorum. Yatak yatak yatak. Şaka şaka, bedava yatak. Bir yatak alabilirsiniz. Bir de iki kitaplık. Şu öndekileri fakat.
Okumuyorum zaten.
Şaka, kitap olarak geliyor.
Biliyorum.
Kitapların
Öğretmene gerek yok. Elma ister misin?
İsterim. Her gün bir elma.
2 elma verdim bugün. Yarınki ödedim. Tamam.
Tamam.
Buraya hiçbir şey koymadım.
Kasamda şu an 10 TL var ama neyse. Orası değil Efe.
Yatağımız nerede olsa?
Nasıl?
Yat Efe, yatmaya çalış.
Hangisi daha güzel, bu mu?
Şu siyahlı.
Ama bu böyle oluyor.
Ben o yüzden seviyorum. Yatağı da oluyor. Koltuğundan yatak.
Nasıl?
Hı hı.
Bu mu?
<laughs> Hayır.
Bu mu?
Ben çok seviyorum. Kapat şimdi hepsini. Sen de
Ama benimki de böyle bak. Ding dong ding dong ding dong ding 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 ding.
Efe biraz izlesene.
Benimki ses çıkarıyor.
Uyu.
Oo, zıplayarak uyudum.
Hem de gün batımına bakarak.
Aynen. Al. Domuz eti ister misin? Domuz eti ister misin? Domuz eti.
Hayır.
Niye?
Soluna sağına bak. Domuz eti haram.
Ne alaka, oyundayız.
Her türlü haram. Efe bu. Efe bir şey yapmayacaksan ne olacak bu bölüm? Efe bu bölüm kıyafetleri çıkarsana.
Bunlar.
Evet, çok ağır geliyor.
Oh be. Rahatladım.
Fakat bir yere koy bunları.
Biliyorum nereye koyacağımı. Ya hiç aklıma gelmemişti.
Bir tane zırhını giyeceksin. O da ayakkabısı.
Niye?
Ayağın mı ağrısın?
A doğru.
Lan!
Ayağım! Aa, ayağım acıdı. Aa!
Hemen ayakkabıyı giy.
Aa! Aa!
Bunu öldür.
Niye?
Hızlı. Yıldırım çarptırdı.
Hı? Ne?
Cenaze yap.
Ne?
Şimdi at bunu. At.
Dur ilk önce toprakları.
Sonra üstünü kapat.
Sonra bir şey yapacak mıyım? He?
Yazmayacak. Domuz yaz. Domuz. Bir de etrafını kuvars merdivenle çevir. Kuvars merdiven.
Bu.
Hı hı.
Öbür domuzları da mı öldürürüz oraya koysam?
Hayır. Hayır. Bir tane cenaze bence şu anlık yeter. Aa, alma, gereksiz.
Hayır, iki elimde tutarım. Çok güzel olur. Hayır, bunu bizim ilk evde açalım böylece. O evi de göstereyim bir arkama doğru.
Tam
Bir tane daha alayım mı? Hayır.
bu taraftan.
Bak buraya gösteriyor.
Evet.
Nasıl? Nasıl harita var?
İyi. Bir harita çalışmıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Hayır, çalışıyor.
Efe kapıyı kapat.
Hadi. Ne?
Neden kapıyı açtın diyecek.
He. Niye hala öyle diyor?
İzliyorum dışarıyı. İzleyemez miyim?
Buldun. Ne?
Evet.
Yatağa gitti. Bir bakayım ne yapıyor.
Hapşır! Hapşır!
Neredesin ya?
Hapşır!
Allah korkuttun.
Hastayım, hastayım. Hapşır! Hapşır!
Aa! Korkudan camın içine girdim.
Hapşır!
Hapşırma. Hapşırma lütfen.
Kaç, o zaman evden git. Hapşır!
Kapının içine girdim o kadar.
Efe benden bir şey alacak mısın? Kolonya var.
Nerede?
Kolonya su. Non-infected yazıyor ya, bazıları kolonya. Non-infected yazmayanlar. Neyse Efe, bunu da görüşürüz, bay bay yapalım. Hasta olduğunu öğrendik. Bunun haritalar yaptık vesaire, iyi bölümdü.
Ama şöyle gezmek çok güzel. Lan beni de hasta etti gerçekten. Değil mi?
Hayır, gerçekten hapşırmadın. Burnuna toz girdiği için hapşırdın.
Hayır, gerçekten hapşırdı.
Fakat burnuna toz girdi.
Peki çalışmıyor.
Evet.
İkisini de atarsın. Şimdi birleşirse ne dersin?
What that?
Nasıl? Nasıl? Ben haritayı bozdum. Bozuk harita isteyen, normal harita isteyen var mı?
Ver ver.
Al. Arkana attım. Nereye?
Kaç çıkacağım? Hapşı! Hapşı!
Hap şu. Hap. Hap mı istiyorsun ya?
Evet, hapşı!
Tavşan hata ister misin?
Evet. Ha.
Kaç zümrüt?
Yarın veririm 17 zümrüt.
Tamam.
Ne? Neyse Efe. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Dur. Havucum nerede? Havuç alayım dur.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Dur. Abi. O havuç kaç?
1000 TL. Şaka şaka bir zümrüt. Havuçlar ekmekten de daha ucuz oldu.
Peki altında?
2.
2 dedi. Al. Şimdi. Domuzcuklar.
Efendik.
Bakın elimde ne var?
O ne?
Havuç.
Şşt, git.
Vermiyorum. Git dediğiniz için vermiyorum. Vereyim.
Hiya!
Sana verdim. Takip ederseniz verdim. Evet. Ha. Güzel. Hangimize 31 abi? He.
Bana.
Hatta şöyle bir şey yapalım bak. Şimdi bunu harcayalım. Tamam al. Nasıl?
Hadi bana ver şimdi. Bana.
Niye sana veriyormuşum? Benim bölümüm bu.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Benim burada bitiyor. Hemen sana sıra geldi.
Evet.
Vay. Niye bu arada hiç balkon yok?
Of. He he. He he he. Hapşıracağım ve de hasta. Hoppa! Kapıyı aç Efe hemen. Kapıyı.
Bam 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 bam.
Haritayı al. Harita.
Çalışmıyor.
<laughs> Bir şey olmaz, hemen kapıyı kapat. Kapıyı.
Niye?
Girdiği anda kapıyı kapat. Oh! Koronalı. Hemen kapıyı kilitle.
Tamam dur. Tam kilitledim. Ama ikinci anahtar yok. İkinci anahtar.
Onda da yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Ama çok fazla bekleyince
Görüşürüz.
Bay bay.